Çocuklar, parçalı fonksiyonun
Sağ ol.
türev fonksiyonu verilmiş ama parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Bizden istenen f6'nın değeri. Türevin grafiği verildiğine göre ve f fonksiyonuna döneceğimize göre ne kullanacağız? İntegral kullanacağız. Bu parçalı fonksiyonun integralini de parça parça alalım. Yani ben 0'dan 3'e f üssü x'in integrali diye yazsam ne anlarsınız siz? 0'dan 3'e f üssü x dx dediğimde nereyi anlarsınız? Nereyi ifade ediyorum ben f üssü x dx ile? 0'dan 3'e. Nerede grafiğimiz? Bakın şu parça.
2 ile 3 arası.
Bunun altında kalan alanı ifade ediyorum. Yani şurayı. Şurası. A diyelim biz buraya isterseniz. Şurayı ifade ediyorum.
X eksenine kadar.
Aynen. Hemen
Orta
başına A diyelim. Hemen integralini alıyorum. Neyin türevi f üssü x'tir? Fx'in. Sınırlarımız nereden nereye kadar? 0'dan 3'e kadar. Değil mi?
Hocam o sıfır tanımsız mı yapıyor fx fonksiyonu?
Ya da hiç onu yazmamıza gerek yok. Direkt alan bulabiliriz. Burası zaten bir dikdörtgen ya. Alanı neye eşit buranın?
6.
6'ya kalsın. Şimdi devam ediyorum. Nereden nereye alacağım? 3'ten 4'e, yani şunun.
Bunu da bu.
3'ten 4'e f üssü x dx.
O da 3 oluyor.
Eğrinin altında kalan alan, yani şurası bakın.
3.
Buraya da B diyelim.
O da 3.
Bu bir dikdörtgen. Uzun kenarı 3 birim, kısa kenarı 1 birim, 3 birim olacak. Yalnız burada bir şeye dikkat etmemiz lazım.
Eksi 3 hocam.
X eksenin altında kaldığı için evet alan olarak artı 3'tür ama integral değeri olarak ben bunu integral değeri alıyorum.
Eksi hocam integrali.
Neye eşit olacak bu? Eksi 3'e eşit olacak. Tamam. Sonra 4'ten 6'ya alacağız. 4'ten 6'ya f üssü x dx. Evet, 4'ten 6'ya nerenin alanını bulacağım? Şuraya da c diyelim.
Kısa kenar kaç?
Şurası. Dolayısıyla orası da bir dikdörtgen.
2C.
Şurası 2 birim, burası da c kadar, yani 2c. Şimdi ben baştan, yani şu kapalı aralık vardı ya 0-6 aralığı, 0'dan 6'ya kadar integrali alsam, 0'dan 6'ya f üssü x dx desem, aslında 0'dan 6'ya bu türevin integralini aldığımda şunların toplamına eşit değil midir?
Evet.
Yani ne bulmuştuk orayı? 6 eksi 3 artı 2c'ye eşittir bu. Değil mi? Hemen buradan işlem yapacağım. Yani neye eşit olmuş oluyor burası? 3 artı 2c'ye eşit olmuş oluyor. Şimdi şunun integralini bir alalım.
Fx sınırlarımız nereden nereye? 0'dan 6'ya. Neye eşit olacak? 3 artı 2c'ye eşit olacak. Hemen üst sınırı yazıyorum. F6 eksi F0 eşittir 3 artı 2c. F0'ı biliyorum. Soruda vermişti bana. 5 değil mi? Bunu da atın diğer tarafa. F6 neye eşit olur bu durumda? 8 artı 2c'ye eşit olur. Şimdi C ile ilgili bir fikrimiz var. C nerede? 0 ile 2'nin arasında. Bizden de zaten F6 kaçtır diye sormuyor. F6'nın alabileceği değer hangisi olabilir diyor. O zaman şöyle düşünüyorum ben. C değeri 0 ile 2 arasındaysa bana ne lazım? 2C artı 8 lazım. 2 ile çarpıyorum. 0, 2C, 4. 8 ekliyorum. 8, 2C artı 8, 12. O zaman işte F6'mız, şurası F6. F6 nerede olmalı çocuklar? 8 ile 12'nin arasında olmalı. Şıklara baktığınızda 8 ile 12'nin arasında olan tek seçeneğimiz C seçeneği 10.1 olur. Evet, teşekkürler.